Herkese merhabalar. Volkan Demirkusak ben. Hatırlayacaksınız İstanbul'da fuarda Doğuş Marine Servis'in yeni markasını, İtalyan marka Novamarine'i gezmiştik ve İstanbul'da bir seyir yapacağız demiştik. Biz Bodrum'a geldik. Arkamda Black Schiver model ailesinin en küçüğü Black Schiver 100 var. 22 metreye kadar geniş bir yelpazeye sahip bir tekne ailesinden bahsediyoruz. Birazdan Doğuş Marine Service marka direktörü Mustafa Uluer ile birlikte seyre çıkacağız. Ve şimdi seyre başlayalım. Bodrum'un havasını beraber yaşayalım.
Evet, bu ekibi en son İstanbul'da görmüştünüz. Şortlarımızı, şapkalarımızı giydik. Bodrum'dayız. Mustafa'cığım hoş geldin, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vallahi bizi ağırladın, çok memnunum.
<laughs> O söz verdiğimiz gibi.
Söz verdiğimiz gibi gecikmeli oldu. Bu arada Mustafa geçenlerde bana bir sardunya teklifi de yaptı.
Evet. Doğru.
İş yoğunluğundan beceremedim.
<laughs> Estağfurullah.
O kadar aklımda kaldı ki. Siz ne kadar güzel bir iş yapmışsınız orada ya.
Evet, güzel bir. Doğrudur. İşte aslına bakarsan Porto Cervo'da çok güzel bir organizasyon olacaktı beraber. Olsun. Sözümüz söz. Zaten hem tersaneyi gezeceğiz hem bir sardunya yapacağız.
Gideriz. Gideriz.
İnşallah bir sonraki yarış. Çünkü Giorgio Armani'nin sponsorluğunda aynı zamanda Novamarine'in işin içinde olduğu bir organizasyon. Çok keyifli bir iki gün.
Bu arada etrafımızdan da foil geçiyor ve Audi logolu.
<laughs> Evet.
Hayırdır? Şey mi?
İşte yine fuardan Hakan'ı hatırlarsın.
Hatırlamaz mıyım?
Hakan orada fuarda teorik olarak anlattığını bugün bize pratikte gösteriyor. Sağ olsun. Biz de
Açıkçası bugünkü programda şöyle bir şey gördüm. Foil eğitimi diye.
evet.
Şimdi ben normal şartlarda her şeyi yapabilen Türk kafası vardır ya, her şeyi kesin yaparım. Ben öylelendirim.
Evet.
Ne kadar rezil olacağım konusunu artık videonun sonunda <laughs> görüşüyor oluruz. Biz şimdi Novamarine bünyesindeki en, yani bu Black Schiver serisinin en küçüğündeyiz, doğru mu?
Doğru.
Türkiye'de en çok bu satacak. 10, 110 mu? 110 mu diyorsun, 100 mü diyorsun?
100.
Özür dilerim, pardon.
Black Schiver 100. Aslında 100 ve 120 globalde de en fazla satılan modelleri. 120, 100 onlar da en fazla satılanlar.
Ayana.
3 farklı aslında tip var. Black Schiver, Rigid Hull dediğimiz RH modelleri, bir de AHD modelleri, yani Heavy Duty. Onlar daha çok endüstriyel kullanım olan ama en hani alameti farikası olmanın ne derseniz işte bulunduğumuz bot.
Ha, anladım.
Çünkü bu diğerlerinden temel olarak ayrılıyor. Zaten fuarda da konuşmuştuk. İçinde, bu şu anda etrafında gördüğümüz şey şişme gibi gözüken değil.
Şişme gibi gözüküyor ama değil.
Değil. Bu özel bir poliüretan bir malzeme etrafında. Tüpler devamlı suda, stabil, amaç maksimum konfor, maksimum güvenlik.
Aslına bakarsanız tüm modellerinde 10 metreden 22 metreye kadarki modellerde hem içten hem dıştan takma motorlar kullanılabiliyor.
Inboard'un olması da aslında güzel.
Evet.
Yani çünkü bazı insanlar, özellikle denizcilerin bazıları arkada daha büyük havuzluk istiyorlar. Ama Amerika gibi yerlerde senin söylediğin gibi işte 2 motor olsun, 3 motor olsun, onlar havuzluk ihtiyacı yok.
Bravo. Evet.
Adam okyanusa girecek hali yok bizim gibi. Biz şanslıyız.
Evet.
Dolayısıyla bu şu anda outboard gördüğünüz gibi. Mercury 400x2'lik bir makine gördüm ama daha büyük opsiyonları da var mı?
Evet. Var, var.
Aa, o da güzel.
Yani bu işte Black Schiver 100'den dediğim gibi başladıktan itibaren 100, 120, 140, yani ikili sayılarla yükselen bir tanımlama şekli var. Yani 4x600 de kullanılabiliyor. Farklı farklı ihtiyaçlara göre, farklı kullanım çeşitlerine göre farklı motor alternatifleri var. Inboard'da da Yanmar dizel makineler tercih ediliyor. Orada evet, inboard'da Yanmar.
Genelde Yanmar tercih ediyorlar zaten. Yani bazen Volvo tercih eden markalar da var.
Doğru.
Yanmar'ı çok görüyorum özellikle inboard'da.
Evet.
Tabii aslına bakarsan şimdi İstanbul'da da görmüştük. Yani üretim kabiliyeti açısından çok üstün bir marka olduğunu, çok büyük boyutlarda tekne ürettiğini bize söylemiştin o zaman.
Evet, aynen.
Bu boyda da 22 metre üretiyor olmak bence biraz şaşırtıcı. Bayağı büyük bir boy yani 22 artık.
Evet, motor yat, hani evet, motor yat seviyesinde.
Evet, motor seviyesi.
Ya işte mega yatların chase botları olarak veya onların tenderları olarak tasarlanan türden botlar. Zaten konfor odağının olmasının temel şeyi de biraz da o. Ama aynı zamanda bunları bir çeşit weekender gibi de düşünebiliriz aynı zamanda. Çünkü özellikle 12 metre ve üzerinde bayağı ciddi bir konaklama sağlayabilecek imkanlar var.
Bunda bir tane de aslında kabinimiz var.
Evet, bir tane kabin var ve bu dediğim gibi işte gece konaklamada sizin bazı temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde, ama 120, 140, 160 dediğimizde orada bir kabin, iki kabin devreye girmeye başlıyor. Daha farklı ihtiyaçlar için de bunlar kullanılabiliyor. O nedenle işin aslında önemli bir dediğim gibi keyif ve güvenlik kısmı o şekilde sağlıyor diyebiliriz. Novamarine'i diğerlerinden ne ayrıştırıyor dersek gerçekten bu şişme değil poliüretan olmasının avantajları artı gerçekten çok stabil bir tekne. Özellikle Sardunya Adası Akdeniz'de yoğun şekilde kullanılan bir tekne, o anlamda önemli.
Sardunya'da geçen sene Dünya Rally Şampiyonası'na gittim. Sen de otomobilcisin, ben de.
<laughs>
Şimdi bizi bir açık denize götürdüler. Şöyle bir sahne var. Bir fener var. İsmini unuttum.
Aha.
Feneri geçtikten sonra dalgalar bir anda 4 metreye çıkıyor.
Bravo.
Dolayısıyla Sardunya'nın ne kadar çetin bir deniz olduğunu gördüm ve kendime bir hedef seçtim.
Evet.
Volkan bir gün yelkenle bir yere gidersem orası Sardunya.
Orası olsun.
Hani böyle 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 okyanusu geçeyim falan gibi hayallerim yok.
Evet.
Peki şimdi bunun ideal seyir hızını birazdan daha test edeceğiz ama şimdi böyle dümendeyken rahat rahat anlatayım.
Ya 30-33 knot gibi bir seyir hızı idealde, hani cruising speed olarak hani teknik Verilerde o şekilde gözüküyor.
İdeal seyir hızımız nasıl?
Ama şöyle söyleyeyim, biz denediğimiz durumlarda 25-30 knot arası çok keyifli, güvenli. Hatta şimdi birazdan bir hızımızı artırırız. Ben biraz da şeyin dışına çıkmak istedim.
Tabii canım. Soft soft gidiyoruz.
Aynen. Rüzgarı da düşünerek. Yani hani açıkçası 54 knot'a kadar
54 knot hiç fena olmayan bir sürat.
evet, yolu var. Biz 50 üstünü gördük. İstanbul'da da gördük, Göcek'te de gördük. Ama yani burada amaç hız değil.
Değil.
Burada amaç gerçekten konfor ve teknenin tasarımı, özellikle borda yapısı ve dediğim gibi sürekli tüplerin denizde oluyor olması aynı zamanda önemli bir sprey avantajı da sağlıyor.
Konfor, güvenlik değil mi?
Tabii çok rüzgarda, çok büyük dalgalarda diyemeyeceğim ama normal standart seyirlerde bu tekne minimum sprey formatında hareket edebiliyor.
O çok önemli.
Evet.
O çok önemli. Şimdi tabii gelirken gövdeye de baktım.
Evet.
Böyle karinanın altında böyle bir çizgi de var. O çizgide anladığım kadarıyla böyle hani yanaşma ayrılmalarda birazcık daha kumsallara, değil mi?
Evet.
Ona müsaade ediyor.
O evet, öndeki metal kısım, tam baş taraftaki metal kısım özellikle şimdi biz adadan da kurtulmaya başladık. Rüzgar sertleşecek.
Oo, şu anda suyu aldık. Güzel.
Şimdi biraz döneyim rüzgara doğru çünkü evet, adanın rüzgar avantajı devreden çıkmaya başladı.
Ama tabii Bodrum biraz ters bir deniz. Ben hep yani hani bazen Türk denizcileri <laughs> Bodrum'la Göcek'i kıyaslıyorlar ya. Hani Göcek Bodrum yanında gölet gibi.
Evet.
Ya gerçekten öyle. Hani bazen o yüzden denizcilere diyorum ki hani Bodrum'da mı kullanacaksınız, Göcek'te mi? Ona göre dünyanın her şeyi değişiyor.
Aynen öyle. Ama bildiğim kadarıyla özellikle Novamarine üretimi özel kuvvetlere, arama kurtarmacılara üreterek başladıkları için Akdeniz, evet Akdeniz.
Tabii zorlu koşullara uygun.
Yani genelde bu botlar zaten hani hem transferlerin güvenli olması hem de biraz da keyif. Biraz deneyelim mi?
Deneyelim.
Ha.
Tutun Begüm.
Dikkat edin.
Arkadaşlar sizi tuturum. Bir şey olursa dururuz, korkmayın. Evet, şu anda 15 knot, 3600 devir, 21 knot, 4500 devir, 28, 29, 30, 5100 devirde, 32. <laughs> Şimdi tabii program çekmenin bazı zorlukları var. Bazı tekneleri sonuna kadar zorlayabiliyoruz ama ekibin de selahiyetini düşünmemiz lazım.
Ekibin de aynen.
Sen şu anda bayağı dalgalı bir denizsin.
Evet.
Bakınca hani en azından bize bir sprey gelmiyor.
Aynen.
Hani şöyle bakıyorum, arkada birisi otursa ona da gelmiyor. Tahminimce herhalde 70 tane bir metre yakın dalgalarla gidiyoruz.
Ha, evet.
Tabii şimdi dümene ben geçtim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Böyle teknelerde yavaş gitmek insanı biraz yıpratıyor. <laughs> Gerçekten. Şimdi Olbia'daki üretimden de bahsettin. Çok enteresan insanlar üretimi yapıyorlar dedin.
Evet.
Türkiye'deki Novamarine'in durumunu da merak etmiyor değilim. Yeni başladınız. Biraz bebek adımları.
Ya evet, aynen. Ya şu aşamada biraz pazarın yine dediğim gibi çok yeni olduğumuz için büyük büyük laflar etmek istemiyorum. Ama daha çok okuyup incelediğimiz veya büyüklerimizden dinlediğimiz haliyle bir miktar normale döndüğü bir dönemi yaşıyoruz. Yani o yokların satıldığı, her şeyin patladığı bir dönemde değiliz doğal olarak.
Aa, o dönem bitti.
Artık bu durumda özellikle ister istemez bu sektörü de belli bir yerde etkiliyor. Biz şu anda var gücümüzle hem Doğuş Marine Services'i anlatmaya hem Novamarine'i ve diğer markaları anlatmaya gayret ediyoruz. Bu biraz Bentley'e benziyor.
Kolay bir şey değil.
Değil. Sabırlı olması gerektirilen bir şey.
Sabırlı olmak lazım ama bence Türkiye'nin de böyle bir profesyonelliğe ihtiyacı var. Özellikle denizcilikte hep bunu konuşuyoruz. Yani hani tabii sizin şu anda Göcek harici Turgut Reis'te de bir şeyiniz olmuş oldu.
Aynen.
Bu arada gerçekten dalgalardan kaçmak da kolay değil. Bodrum çetin deniz. Biz Göcekçiyiz. Göcek soft kalıyor buraya göre.
Evet.
Tabii az önce konuşurken şunu duydum.
Evet.
Sen yaklaşık 30 knot seyir hızında makine başına 70 litrelik tüketimden bahsettin.
Evet, aynen.
Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Bu da çok önemli bir veri gerçekten.
Şimdi bu tekne yaklaşık 7-7,5 ton. Öyle çok hafif bir tekne değil aslında baktığında. Ama bu da işte o bahsettiğimiz stabiliteyi sağlayan etmenlerden de bir tanesi.
Zaten şu anda mesela 17 knot'ta gidiyorum. Tekne bana diyor ki bas.
Evet.
Yani benim ideal seyrim bu değil diyor.
Bu değil. <laughs> Evet, aynen.
Adeta bağırıyor. Tabii son bir şey daha soracağım.
Tabii.
Şimdi bir yandan da Türkiye'de son dönemde çok gelişen bir sektör var. Refit.
Evet.
Siz yani servis ve refit'i bir arada sunuyor gibisiniz.
Doğru.
Oradaki durumunuz ne?
Şimdi bizim 3 tane noktamız var. Anlatmıştık. Beraber yaptığımız sohbette konuşmuştuk.
Evet.
Bunlardan biri tamamen servis üstüne odaklanmış bir yer. Göcek ve Bodrum hem satış hem servis. Biz burada işin adı refit olur, overhaul olur. Hani baktığınızda tekneyle olan ihtiyaçların tümünü tekelden kurumsal bir şekilde sunmaya gayret eden bir yapı kurmaya gayret çalışıyoruz. Bu yok mu? Var. Ama biz burada özellikle sistem altyapısı, Tamamen kullanıcının ama tekne sahibi ama teknenin kaptanı onun tamamen şeffaf, istediği anda bizden talep ettiği her şeyi kontrol edebileceği ve bunun sonunda da bunu rahatlıkla kendisine ifade edebileceğimiz bir altyapıdan bahsediyorum.
Yani profesyonel.
Bravo. Yani burada biz böyle bir yön kendimize belirlemeye gayret ediyoruz. Bu da işte 30 yıllık birikimin deniz tarafına maksimum aktarımı.
Yani otomotivin denize uyarlanmış halini göreceğiz.
Aynen.
Tabii dokunuş çok önemliydi gerçekten.
Evet.
Doğuş'un buradaki rolü çok önemli. Yine tekrar ediyorum, marinaların Doğuş'la alakası yok. Mustafa Bey'i boşuna darlamayın. Hani Volkan arkadaşım mı diye beni de darlamayın. <laughs> Rica ediyorum. Tabii denizin koşulları bize daha fazla seyir yapmaya çok müsaade etmiyor. Neden? Tekneyle ilgili sorunumuz yok. Sırada gazeteci arkadaşlarımız var. Onlar da benimle aynı heyecanı yaşamak istiyorlar. Biz Novamarine'in Türkiye'deki yeni yüzü, en çok satılacak modeli olan Black Schiver 100 ile birlikteydik. Sert hava koşullarında gördüğünüz gibi şapkamı <laughs> tam böyle Gora sahnesi gibi sağ salim getirmeye çalışıyorum.
Sağ sağ.
Eğer ada bir tekneniz varsa ya da hafta sonu bir teknede konaklamayı da düşünüyorsanız hakikaten çok iyi bir seçenek. Bence bir dümene geçmenizde fayda var. Özellikle son dönemde riglerin çok popüler olduğunu hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Ve büyük teknelerin yanında bir veya iki tane de görmeye başladım.
Bravo.
Dolayısıyla bunlarda hakikaten büyük potansiyel var. Biz keyifli bir seyir yaptık Bodrum'da. Bakalım bir sonraki Novamarine seyrimizi nerede yapacağız? İstanbul olabilir, Göcek olabilir, Sardunya olabilir.
Olabilir.
Mustafa, davetin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Soru, yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.